Merhaba sevgili genç insanlar. Bu saatte bu videoyu açıp izlediğinize göre yazılınız var demektir. Zeki bir insan olduğumu söylemiştim değil mi size? Şaka bir yana. Kanalıma hoş geldiniz. Bu video içeriğinde siz değerli takipçilerime 11. sınıf 2. dönem 2. felsefe yazılısı sorularını anlatacağım. Öğrenci dostu olan kanalımızın mottosunu söyleyerek içeriğimize başlıyorum. Rika, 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 harika, hele, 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 felsefele. Bu kanal su kanalı değil, beğenip ve abone olmak bir tek dokunuşa bağlı olduğunu siz gariban öğrencilerime hatırlatmak isterim. Seviliyorsunuz. Hadi başlayalım maceramıza. Yaşasın felsefele. Bana bir iyilik yapın. Beğen düğmesine basın. Abone olun ve bildirimleri açın. Bu soru bir var ya, kesin çıkar. Yazılıda sorarlar, denemede sorarlar, TYT'de sorarlar. Mottomuz ne olsun? Pozitivizmi. Öğrendim, sıcacık ekmekleri yedim. Soru 1. Auguste Comte'un kurmuş olduğu pozitivizm felsefi akımını açıklayınız. Cevap 1. Pozitivizm, olguculuk. Bilgiyi gözlem ve deneye dayandırır. Metafiziği reddeder. İnsanın duyusal alanın ötesinde bir bilgi arayışında bulunması anlamsız ve boş bir çabadır. Deney ve gözleme konu olabilen olguların bilgisine ulaşmak esastır. Bu soruya geçmeden rasyonalizm felsefi akımı bilginin kaynağı problemine bakışı şu şekildedir. Tüm bilgiler doğuştan akılda yüklü olarak gelir diyen bir ekoldür. Bilgi hatırlamaktan ibarettir. Sokrates, Aristo, Descartes ve Hegel temsilcileridir. Bunu hatırlattıktan sonra gelsin soru ikimiz. İngiliz filozof John Locke, rasyonalizme karşı çıkarak empirizmin kurucu düşünürü olmuştur. Empirizm bilginin kaynağı problemini nasıl değerlendirir? Açıklayınız. Cevap 2. John Locke, bilginin tek kaynağının deneyim olduğunu savunan bir filozoftur. Ona göre insan, zihni doğuştan boş bir levha gibidir ve deneyimlerle dolarak bilgi oluşur. Bilgi edinme sürecinde akıl değil, duyu organları ön plandadır. Her daim başınıza gelebilecek bir olay senaryosu yaşamaya hazır mısın? Sen olsan ne yapardın? Almanya'nın Çorum eyaletinde dünyaya gelen Kant abimize selamlar olsun. Yaşasın felsefele! Soru 3. Ayşe sınavda kopya çekme fırsatı buldu. Kant'ın ödev ahlakına göre Ayşe'nin bu durumunu değerlendiriniz. Cevap 3. Herkes sınavda kopya çekebilir. Kuralı evrensel bir ahlak yasası olabilir mi? Hayır. Çünkü bu durumda sınavların ve eğitimin hiçbir anlamı kalmaz. Ayşe, iyi not almak için kopya çekmek yerine dürüst davranıp kendi bilgisiyle başarılı olmaya çalışmalıdır. Kant'a göre sonuç ne olursa olsun ahlaki eylem evrensel ahlak yasalarına uygun olandır. Kant'ın ödev ahlakına göre Ayşe'nin kopya çekmesi sınavı geçmesini sağlasa bile ahlaki değildir. Ahlaki eylem kişisel çıkarlardan bağımsız olmalıdır. Kesin çıkar. Bana güvenin. Her zaman sorarlar.
Kant'a güvenin dedikten sonra soru 4 gelsin. Kant, bilginin kaynağı problemini algısız kavramlar kör, kavramsız algılar ise boş kalır cümlesiyle özetlemiştir. Bu cümleden yola çıkarak Kant'ın epistemolojik anlayışını değerlendiriniz. Cevap 4. Kant, kritisizm yani eleştirel felsefenin kurucusudur. Doğru bilginin kaynağında hem aklın hem de duyu organlarının ortaklığının olduğunu ifade eder. Duyu organlarımla dış dünyadaki veriler alırım. Aklımın klasörlerinde işleyerek bilgiye ulaşırım. Kant hem rasyonalizmi eleştirir hem de empirizmi. Bilgi eşittir akıl artı duyu organları. Orta yolcu filozofumuz Çorum'un gülü Kant dayımızla tam gaz devam ediyoruz. Soru 5. Kant, aydınlanma felsefesine yaptığı katkılarla tanınan önemli bir düşünürdür. Kant, aydınlanma nedir? Sorusuna yanıt olarak, aydınlanma, insanın kendi suçuyla düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır cümlesini açıklayınız. Cevap 5. Kant'a göre aydınlanmanın temel ilkesi bireylerin aklını cesurca ve özgürce kullanmasıdır. Bu bağlamda sapere aude yani aklını kullanmaya cesaret et ifadesi aydınlanmanın mottosu olmuştur. Kant, bireylerin akıl yoluyla özgürleşmesini savunarak eleştirel düşüncenin önemini vurgulamıştır. Bu ergin olmama, kişinin kendi aklını başkalarının yönlendirmesi olmadan kullanamaması anlamına gelir. Birey odaklı değil, toplumsal fayda odaklı düşünen Londralı Bentham abimize bir bakalım. Ne demiş? Soru 6. Bentham'ın savunduğu utilitarizm ahlak anlayışını açıklayınız. Cevap 6. Bentham'a göre insanı mutluluğa götürecek en yüce haz, en fazla sayıda insana en fazla fayda sağlayan hazdır. Bentham'ın savunduğu bu ahlaki anlayış toplumsal faydacılıktır. Bireysel hazlar ve çıkarlar değil, önemli olan toplumsal hazlar ve çıkarlardır. Soru 7. Felsefeci sana ne dedi? Bana bir iyilik yapın. Beğen düğmesine basın. Abone olun ve bildirimleri açın. Rousseau'nun toplumsal sözleşme anlayışı nedir? Açıklayınız. Cevap 7. Felsefeci bana yüz aldın dedi. Bireyler bir araya gelerek toplumsal sözleşme yazarlar. Toplumsal sözleşme, bireylerin özgürlüklerini korurken aynı zamanda toplumsal düzeni sağlamayı amaçlayan bir anlaşmadır. Anayasa kavramı, yani hukuk kurallarını ifade eden bir kavramdır. 20. yüzyıla damgasını vuran filozofa geldi sıra. Almanya'nın St. Louis du Haha eyaletinde dünyaya gelen Hegel'e hello diyoruz. İngilizcem ateş ediyor. Soru 8. Diyalektik idealizm nedir? Açıklayınız. Cevap 8. Diyalektik idealizm, varlığın özünde geist, fikir veya ruh olduğunu ve bu fikirlerin sürekli bir değişim ve gelişim içinde olduğunu savunan Hegel tarafından geliştirilen felsefi bir görüştür. Bu değişim ve gelişim süreci tez, antitez ve sentez adı verilen 3 aşamadan oluşan diyalektik yöntemle ilerler. Kesin sorar. Benden söylemesi.
Soru 9. Biz evde yokuz. 20. yüzyıl felsefesinin temel özelliklerinden 5 tanesini yazınız. Cevap 9 öğrenciler uykusuz. Felsefe tarihinin filozof ve eser sayısı bakımından en verimli dönemidir. Felsefenin temel problemlerine yeni açıklamalar getirilmiştir. Felsefe okulları arasındaki radikal ayrılıklar entelektüel rekabeti artırmıştır. Felsefede uzmanlaşma sonucunda yeni felsefe dalları ortaya çıkmıştır. Felsefe, üniversitelerde profesyonel olarak yapılan kurumsal bir faaliyet haline gelmiştir. Felsefenin doğasına yönelik sorgulamalar yapılmış, felsefeye yeni yöntemler önerilmiştir. Tarihte en fazla kadın filozofun yer aldığı dönemdir. Filozoflar, 20. yüzyılda ortaya çıkan durum ve olaylardan yoğun biçimde etkilenmiştir. Dile yönelik ilgi artmış, dil merkezli felsefe anlayışı yaygınlaşmıştır. Soru 10 yatağa kon, Husserl tarafından kurulan fenomenoloji felsefi akımında varlığın öz bilgisine ulaşmak için paranteze alma yöntemi önerilir. Paranteze alma yönteminin basamaklarını yazınız. Cevap 10 akşam, yedim limon, 1. Tarihle ilgili paranteze alma, günlük yaşamdaki ön yargılar. İkinci varoluşla ilgili paranteze alma, incelenen nesnelerin gerçekte var olup olmadığı hakkındaki sorgulamaların bir kenara bırakılmasıyla gerçekleşir. Üçüncü idelerle özler, ilgili paranteze alma. Zaman ve mekan ile ilgili bilgilerin bir kenara bırakılarak nesnelerin renk, şekil, koku gibi özelliklerinden arındırılmasıyla gerçekleşir. Bu paranteze almalar sonunda nesnelerin aslı olan ve hiç değişmeyen özü elde kalır. Husserl'e göre öz, fenomenin saf bilinçle dolaysız olarak kavranan içeriğidir. Yazılıdan yüz aldıran felsefele kanalı. Acayip yüz alasım var diyenlerin kanalı. Soru 11. Hermeneutik felsefi akımı nedir? Açıklayınız. Cevap 11. Bir metnin, bir ifadenin veya bir eserin yorumlanmasıdır. Hermeneutiğin amacı, anlaşılmak istenen şeyi örtük anlamından kurtarıp onun asıl anlamını ortaya koymaktır. Metinleri yorumlayarak anlamlandırılmasıdır. Temsilcileri Dilthey ve Gadamer'dir. 20. yüzyılın en popüler felsefi akımına sıra geldi. Her seçiş bir vazgeçiştir diyen egzistansiyalizm. Soru 12. Yaşamın anlamı problemini üzerine çalışan varoluşçuluk felsefi akımı nedir? Açıklayınız. Cevap 12. Varoluşçuluk. İnsan için var olmanın ne anlama geldiğini, yaşamın anlamını ve insanın birey olarak değerini sorgulayan felsefi harekettir. Varoluşçuluğa göre insanın önceden belirlenmiş bir doğası yoktur. İnsan önce dünyaya gelir, yani var olur. Daha sonra deneyimleri ve seçimleriyle kendi varoluşunu gerçekleştirir. İnsan için varoluş, olmuş bitmiş bir durum değildir. İnsanın özgür seçimleriyle her an yinelenen bir süreçtir. Temsilcileri Sartre, Nietzsche, Kierkegaard, Camus'tur. Üniversiteye gittiğinizde ismini en çok duyacağınız filozofa sıra geldi. Karl Marx.
Soru 13. Değişim problemi üzerine çalışan diyalektik materyalizm felsefi akımı nedir? Açıklayınız. Cevap 13. Diyalektik materyalizme göre sadece varlık değil aynı zamanda tarih ve toplum da sürekli olarak değişmektedir. Karl Marx, toplumsal değişimlerin temelinde ekonominin yer aldığını iddia eder. Toplumların altyapısını oluşturan temel unsur ekonomidir. Ekonomik yapının değişmesi, toplumun üst yapısını oluşturan bilim, hukuk, kültür, sanat, din gibi unsurları etkiler. Soru 14. Bilgi problemi üzerine çalışan mantıksal pozitivizm felsefi akımı nedir? Açıklayınız. Cevap 14. Mantıksal pozitivizm, pozitivizm anlayışında olduğu gibi bilginin duyum ve deneye dayanan bilimsel yöntemle elde edilebileceğini, bunların dışında kalan metafiziksel alanın bilgisinin mümkün olmadığını savunur. Anlamlı olan her önerme deneysel ve gözlemsel olandır. Limon ekşidir. Doğrulanamayan metafiziksel önermeler anlamlı olmadıklarından bilgi değeri taşımaz. Ruh vardır. Felsefenin de bilimsel bir yaklaşım içinde olması gerektiğini savunur. Temsilcisi Carnap'tır. Evlenmek üzere bir genç kız düşünün. Nişanlısının öyle bir yanlışını yakaladı ki aklı durdu. Bugüne kadar yapılan tüm doğru davranışlar çöpe gider mi gitmez mi? Ne dersiniz? İşte tam burada Popper devreye giriyor. Soru 15. Karl Popper tarafından geliştirilen yanlışlanabilirlik ilkesinin temel amacı nedir? Açıklayınız. Cevap 15. Yanlışlanabilirlik ilkesi bilimi, astroloji, falcılık gibi bilimsel olmayan alanlardan ayırmada yardımcı olur. Bilimsel olmayan alanlardaki iddialar genellikle test edilemez veya yanlışlanamaz. Yanlışlanabilirlik ilkesi, bilim insanlarının kendi teorilerine körü körüne bağlanmasını engeller ve onları eleştirel düşünmeye teşvik eder. Açık oturumların vazgeçilmez kavramı olan paradigma kavramını öğrenmenize son 10 saniye. Paradigma aşağı, paradigma yukarı. Nedir bu paradigma? Soru 16. Thomas Kuhn'un paradigma anlayışı nedir? Açıklayınız. Cevap 16. Kuhn'un paradigma kavramı, bilimsel bilginin oluşumunda ve değişiminde sosyal ve tarihsel faktörlerin rolünü vurgular. Bir paradigma, bilim insanları topluluğu tarafından paylaşılan ve belirli bir dönemde geçerli olan inançlar, değerler, yöntemler ve örnek problemler bütünüdür. Bu paradigma, bilim insanlarının dünyayı nasıl algıladıklarını, hangi soruları sorduklarını ve hangi çözümleri aradıklarını belirler. Paradigma, bilim insanlarının benimsediği kavramsal çerçevedir. Bazı paradigma örnekleri, güneş merkezli evren modeli, görelilik teorisi, kuantum mekaniği, levha tektoniği. Bienvenidos al episodio final. İspanyolcamı lütfen kıskanmayın.
Google Translate kullan, sen de konuş. Gele geldik son sorumuza. Buyurun sevgili gençlik, soru 17. Yeni ontoloji felsefi akımını açıklayınız. Cevap 17. Nikolay Hartmann tarafından geliştirilen yeni ontoloji, metafizik varsayımlara değil, deneysel verilere ve bilimsel bulgulara dayanır. Varlığı anlamak için gözlem, deney ve analiz gibi yöntemleri kullanır. Hartmann'a göre varlık, hiyerarşik bir yapıya sahiptir ve farklı katmanlardan oluşur. Bu katmanlar cansız varlıklar, canlı varlıklar, ruhlu varlıklar ve tinsel varlıklar olarak sıralanır. Her katman kendine özgü özelliklere ve yasalara sahiptir. Hartmann, realizm ve idealizm arasındaki karşıtlığı ortadan kaldırmayı amaçlamıştır. Sevgili genç dostum, YouTube'a böyle nitelikli kaliteli içerik üretmenin zaman ve emek gerektirdiğini unutmazsan çok mutlu olurum. Bildirimleri açarak, beğenerek ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyor ve değer veriyorum. Herkese başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.